Merhaba kanalımın Medya Dedektifi takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Demet Özdemir'in şok eden ultrason paylaşımı. Sosyal medyada paylaşım yapan ve Can Yaman'ı ağlatan Demet Özdemir ve Can Yaman. Türkiye'nin sevilen oyuncuları magazin dünyasının gündeminde sürekli yer alıyor. Nihayet hayranlarını şaşırtan ve heyecanlandıran bir dizi etkinlik. Ünlü çiftin özel hayatı bir kez daha magazin gündeminde. Geçtiğimiz günlerde bir eğlence ortamında aniden rahatsızlanan Demet Özdemir hastaneye kaldırıldı. Ancak sağlık durumu iyi olan Demet, müdahalelerin ardından durumu stabil hale gelen oyuncu, hayranlarına şu mesajı paylaştı: "İyiyim, şimdi iyiyim. Ultrason sonuçlarını bekliyoruz." Ancak uzun zamandır beklenen ultrason görüntüsü ortaya çıktı. Sosyal medyada sansasyon yarattı. Demet Özdemir'in hamile olduğunu doğrulayan bu görüntü hayranlarını gerçekten heyecanlandırdı. Ultrason görüntüsünü paylaşan Demet hayranlarını şaşırttı. Ancak sürpriz bununla bitmedi. Haberi alan Can Yaman şöyle bir deneyim yaşadı. Duygusal anlar yaşandı ve gözyaşlarını tutamadı. İyi haber şu ki, Demet Özdemir, katıldığı bir etkinlikte hayranlarıyla paylaştı ve bu duygusal anlar hale yaşanmadı. Hayranları tarafından fark edilmeden sosyal medyada tam anlamıyla bir konuşma fırtınası esiyordu. Bu duygusal an hakkında çok konuşuldu ve kısa sürede gündem oldu. Ancak işler bununla bitmedi. Demet Özdemir, paylaştığı fotoğrafla şaşırttı. Sosyal medya hesabından Doktor, bebek haberinin ardından Demet Hanım şunları paylaştı. Takipçileriyle birlikte büyük mutluluk yaşadı. Ünlü oyuncu hamile olduğunu duyurdu. Paylaştığı ultrason fotoğrafı ile. Bu duyurunun hem Türkiye'de hem de dünyada geniş bir etkisi oldu. Uluslararası platformlarda da yer alıyor. Öte yandan, haberin ardından Demet Özdemir'in hamile olduğu ortaya çıktı. Paylaştığı fotoğraf büyük şaşkınlığa neden oldu. Özdemir'in doktoru şunları söyledi. Çocuğunuz olacak Demet Hanım. O anları fotoğraflayan ünlü oyuncu şunları söyledi.
Bu şaşırtıcı haberle hem kendisini hem de takipçilerini duygulandırdı. Demet Özdemir'in bu açıklaması hem uluslararası platformlarda hem de Türkiye'de büyük yankı buldu. Türkiye'de de olduğu gibi sosyal medya güzel haberlerle dolu olsa da hayranları çiftin özel hayatıyla ilgili daha fazla detay öğrenmek istiyor. Sosyal medya iyi haberlerle doluyken hayranlar çiftin özel hayatıyla ilgili daha fazla ayrıntı merak ediliyor. Ancak şimdilik çift bu mutlu haberle gündemi meşgul etmeye devam ediyor. Demet Özdemir ve Can Yaman sadece ekranda değil, özel hayatlarında da büyük mutluluklar yaşıyorlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun ve videoyu paylaşarak daha fazla benzer video görün. Güle güle.